Merhaba ESEM TV takipçileri, yeni videomuzda sizlerle birlikteyiz.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni nesil otomobillerin çoğunda kullanılan kayar sinyallerden yapacağız. Hadi başlayalım.
Evet arkadaşlar, başlıyoruz.
Evet arkadaşlar, ilk önce Arduino breadboard'umuz var. Ondan sonra kablolarımız var. Lambalarımız var. Ve dirençlerimiz var arkadaşlar. Şimdi ilk başta Arduino'muzdan GND pinine bir tane kablo bağlayıp bunu breadboard'umuzun eksi hattına bağlıyoruz. Şimdi lambaları yerleştireceğiz arkadaşlar. Şöyle. Ama arkadaşlar lambaların eksi kısımlarını breadboard'umuzdaki eksi kısmına bağlayacağız.
Arkadaşlar uzun olanlar artı, eksi olan, ya kısa olanlar eksi.
Evet arkadaşlar, Emin doğru söylüyor. Yapmaya devam ediyoruz.
Arkadaşlar siz istediğiniz renkte lambalarda yakabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, lambalarımızı taktık. Evet arkadaşlar, şimdi kabloları bağlayacağız. Biz kablolar için 1, 2, 3, 4, 8, 9, 10, 11 numaralı pinleri kullanacağız. 1 numaralı pini buraya bağlıyorum. 2 numaralı pini de onun yanına. Arkadaşlar ledlerinizle kablo arasında boşluklar bırakın. Çünkü dirençleri takacağız. Üçüncü pini şuraya. Bir de ledler sırayla bu tarafa doğru yanacağı için 1 numaradan 4 numaraya böyle biz de öyle sırayla yaptık. Burası da bu tarafa doğru yanacak. 8'den 11'e kadar olacak o da. Şimdi Şuradan dördüncü pinimizi de şuraya bağlıyoruz. Şimdi arkadaşlar 8. pine geçiyoruz. 8. pinde şuraya yakın bir yerlere. 9. pinde yanına. 10. pinde yanına ve 11. pinimiz, 11. kablomuzu da bağlıyoruz. Kablomuz değil, 11. pinimizden diğer ledimize kablomuzu takıyoruz. Şimdi arkadaşlar dirençleri kullanacağız. Böyle direncin bir ucunu kablonun olduğu yere, diğer ucunu da lambanın olduğu yere takıyoruz. Evet arkadaşlar, devremizi tamamladık. Şimdi de kod kısmına geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi kodumuzu yazdık burada. İlk önce void setup'a pinlerimizi giriyoruz. 1, 2, 3, 4, 8, 9, 10, 11 pinlerimizi girdik. Onların hepsini çıkış olarak alıyoruz. Output yazıyoruz.
Ondan sonra da void loop'a ne yapacağımızı yazıyoruz. Aynı anda yanmaları için 1 ve 8'i şey yapıyoruz. Baştaki ledlerimizi. 1 ve 8'i yakıyoruz. Bekletme süresi veriyoruz. Biz burada biraz denedik ve sizin için en iyisini bu olduğunu düşünüyoruz. Şu bizim en beğendiğimiz süre bu oldu yani. Şimdi diğerleri de 2 ile 9, 1 ve 8 de 2 ile 9'u yakıyoruz. Söndürmeden yakıyoruz ama. Sonra 3 ve 10. Hepsini high deyip delay 175 diyoruz. Ondan sonra 4 ile 11 yapıyoruz. Ve ondan sonra hepsinin aynı anda sönmesi lazım. O yüzden bunları tüm pinlerimizi yazıyoruz. Hepsine low yazıyoruz. Ve burada bekleme süresini 265 olarak veriyoruz. Daha net anlaşılması için. Ve devir şeyimiz bu kadar, kodumuz. Şimdi kodumuzu yükleyelim.
Evet arkadaşlar, kodumuzu yüklüyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi yükleme tuşuna basıyorum. Arkadaşlar, sizde de ledlerin bazıları bu şekilde yanabilir. Önceki projenizden kalan şeylerin, pinlerin şeyi oluyor. Güç verince onlar da yanıyor. Ve şimdi bitirdik gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. İzleyen herkese çok teşekkür ediyoruz. Abone olun, like atın ve paylaşın. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Hayırlı iftarlar. Evde kalın, hoşça kalın.
Hoşça kalın.